Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanala geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet. Bugün günlerden pazar, evdeyiz arkadaşlar. Şimdi kuşlara yem vermeye geldik. Hayvanlar aç. Evet arkadaşlar, bir konuya değineceğim. Bir tane gök yavru başka yerden elime geçmişti. O gök yavru şurada, şöyle göstereyim, yakınlaştırayım biraz. Evet, o gök arkadaşlar dişi çıktı. Onun için çok üzgünüm. Çünkü normalde o erkek olsaydı. Şurada bir tane sabunim var. Şöyle göstereyim. Bu sabuni ile eş edecektim normalde. Evet, ikisi de dişi. Sevdiğim bir kuşum vardı. Daha önce birinden almıştım. Mavi bir kuş vardı. Tabii o kuşun sonunu göremedim. O kuşun eski videolarımı izlerseniz bir tane, hatta kanalımın başında var. Hayvan inerken kalkarken videolar var birkaç tane. O mavinin babasını buldum. Onun babası dumanlı. O dumanlıyı getirip bunu bu göke ve şu <clears throat> boza kırdıracağım. Bakalım altından gelecek yavruları göreceğiz. İnşallah kan tutar, inşallah oynar. Olmazsa, tutmazsa şayet şu benim bozkirlerim var. Bozkirlere ve çakmaklara vuracağım onları. Onlar da tutmasa elimden çıkartacağım. Ya da iyi bir erkek bulacağım. Nereden bulabilirsem artık, nasip olursa. <clears throat> Birkaç deneme yapacağız. O deneme sonucunda inşallah buluruz. Çünkü arkadaşlar bu iyi bir dişi. Ve şu boz da iyi bir dişi. İzledim ikisinin de. İkisi de dişi. Şunun dişi olduğu garantiydi. Çünkü o dişi bana İsmail 78 var. Urfalı. Ondan bana geçti. İki kardeşlerdi. Bir kardeşi öldü arkadaşlar.
Ve bir dişi, o ikisi de dişiydi. Şunu da erkek zannediyordum. O da dişi çıkınca ister istemez ikisi de boşta kalıyor. Evet. Bugün yarın o erkeği getireceğim zaten. Bir mavi getireceğim. Mavi oğlu oluyor. Dumanlı babası oluyor. Evet. İkisini birbirine kırdıracağız. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar çok kötü yağmur var. Şu Belçika lanet olsun. Yağmurdan başka bir şey yok şu memlekette. Görüyorsunuz hani siz burada başka yerde kuş uçururken biz burada böyle beklemek zorunda kalıyoruz. Habire yağmur, habire yağmur, şöyle baksanıza. Yağmurdan başka bir şey yok burada şu memlekette. Hani oyun kuşu besleyen arkadaşlar sıkıntı. Sıkıntı oluyor arkadaşlar çünkü yağmurlu havada kuş uçuramıyorsun. Hayvanlar yapacak bir şey yok. Uçurmayınca beklemek zorunda kalıyorlar, yatıyorlar. Evet. Dediğim gibi kuşları yavaş yavaş hazırlayacağız. Tüyden çıkıyorlar. Nasip olursa uçururuz, göreceğiz. Tek üzüldüğüm bir nokta vardı. O da şu gökün dişi çıkması beni üzdü. Erkek zannediyordum. Yavruydu çünkü bana geldiğinde. Evet. Hayırlısı nasip diyelim. Evet. Kuşlarımız böyle. Çok güzel bir kuş. Çok atik bir kuş. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar bunlar hep cülük. Hepsi cülük. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Adana kuşu hakkında bana bilgi verirseniz sevinirim. Nasıl bir bilgi? Erkek ve dişi nasıl ayırt edebilirim Adana kuşundan? Şu dişi arkadaşlar görüyorsunuz. Bu dişi. O da ötüyor. Görüyorsunuz hani ötmeden ötürü. Başka bir şey var mı? Çünkü bak erkeklerim o tarafta, yan tarafta. İkisi de ötüyor. Dişi de ötüyor. Baksanıza.
Ya velhasıl hani bu dişi erkek olayını bana anlatırsanız yorumlarda sevinirim. Çünkü Adana kuşu hakkında hiçbir bilgim yok. Yavaş yavaş öğreniyorum sizlerin sayesinde. Fikir alışverişi yapıyorum. Adana kuşunda erkek ve dişi nasıl ayırt edilir? Ötme dışında. Çünkü dişi de ötüyor, erkeği de ötüyor. Baksanıza. Evet. Ziya şurada. Kedi. Ziya. Ne oldu? Ziya. Evet. Kuşlarımız böyle. Arkadaşlar bir de teleskop aldım. Nasıl teleskop? Hani şu oltalarla atılan var ya, 6 metrelik teleskop aldım. Üzerine Türk bayrağımızı asacağız. Dalgalandıracağız kuşları uçurduğumuz zaman. Nasip olursa. Evet. Hani demir çubukla ya da tahta çubukla yapmak yerine teleskop <clears throat> 20 gram ağırlığında. Şöyle göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle indirelim. Evet. Şöyle açayım. Arkadaşlar her biri 1 metre ve 5.70 metre uzunluğunda arkadaşlar. 6 metre diyelim. 10 ile 20 gram arası değişiyor. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Katlanabilir. Kuşları uçurmak için çok ideal. Yani teleskop diye geçiyor. Her biri açılıyor. 5.70'i buluyor arkadaşlar uzunluğu. Kuşlarımızı uçururken bunu kullanacağız. Arkadaşlar kırılma, eğilme herhangi bir şey olmaz bunda kolay kolay. Rüzgara dayanıklı. Şuraya koyalım böyle. Nasip olursa uçuracağız inşallah. Allah can sağlığı verirse hepsi olur arkadaşlar. Şurayı şöyle ızgaramızı koyduk güzelce. Evet. Şu dişi tüyleri yeni yeni diziyor arkadaşlar. Çok güzel bir dişimiz var. Şöyle gösterelim. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Arkadaşlar kulaktan kulağa daha tüyü daha var arkadaşlar. Tüyü de daha. Tüylerini tam dizmediler. Şunlara bakın. İkisi de dişi arkadaşlar.
İkisi de dişi. Bir oyun kuşu, bir <laughs> Adana kuşu. Ne ayaksınız siz? Allah Allah. Evet, kuşumuz bu. Eşi de arkadaşlar içeride. Eşi de bir alt çanak kardeşi oluyor kendisi. Evet. Bunlar bizim cülüklerimiz. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Arkadaşlar bu kuşlara like'larınızı atmayı unutmayın. Emek veriyoruz şurada. Emeğimizin karşılığı bir abone ve bir like'tır. Başka bir şey değildir. Videoların devamı için sürekli sizleri bilgilendirmek için, sizlerden bilgi almak için, alışveriş yapmak için videoları çekiyorum ve paylaşıyorum. Sizler de bir aboneyi ve bir like'ı çok görmeyin. Evet. Benim tek bir amacım var. Kar gütmeden, başka bir şey yapmadan sizlerle bilgi alışverişi yapmak. Tek amacım bu. Sizlere kendi kuşlarımı, kendi hayvanlarımı sizlere tanıtmak. Amacım bu. Evet. Şurada bir tane sultan papağanımız var. Bir tane de küçük İskender papağanımız var. Bıldırcınlarımız şuradan. Arkadaşlar bir de bir kanaryanın bir tanesi ölmüştü. Bir kanaryamız kaldı erkek. Pada kuşlarımız var bir de. Yerleri böyle. Adana kuşu için ve oyun kuşu için uçurulacak kümesimiz dışarıda. Şöyle büyük bir kümes yaptık. Nasip olursa orada da uçuracağız. Yeni izleyen arkadaşlar için gösteriyorum bunları. Yerimiz böyle. Uçum yerimiz. Uçurabileceğimiz yerler böyle. Evet. <clears throat> Bunları da dediğim gibi hobi amaçla besliyorum. Görüyorsunuz. Güzel bir yer yaptık. Maşallah maşallah diyelim. Başka bir şey demeyelim arkadaşlar. Evet. Bir yandan da tavuklarımız var o tarafta. Tavukların kümesi de o şekilde.
Kedilerimiz var, köpeğimiz var arkadaşlar. Çeşit çeşit hayvanımız var. Seviyoruz hepsini. Hepsiyle tek tek ilgileniyoruz. Üstünü komple kapattım buranın. Tesisatımız var, elektrik tesisatımız hem içeride hem dışarıda. Çünkü kışın olmuyor arkadaşlar. Kışın bakabilmek için lambaya şart. Hayvanları takip edebilmek için, yavruları takip edebilmek için lamba şart arkadaşlar. Her kümeste olması lazım. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Mümkün mertebe sosyal mecralarda paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.